Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. O zaman ben skibidi tuvalet sorusu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak lütfen. Bakın. 150 paraya bunu alamıyorum. Tamam okey. 250 bu. 350 bu. 500 bunu. 700 Titan Speakerman 1000 Titan Kanal yeteneğe sahip bu. Bu ne lan? Neyse. Bir tuhaf. Bunlar ne abicim neyse. 11K Titan TV mi? 15K 3K 3 3 ve 3K 4K 5K 10K 350 elmas 300 elmas 200 elmas. Vallahi yapabilir miyim? Bilmiyorum. Ha benim silahım falan bir şeyim yok mu abi? Benim silahım yok mu? Bu ne abiciğim? Neyse <clears throat> buradan çıkalım. Benim silahım yok. Silahım yok. Neyse ben atlıyorum oraya. Elveda size. Hayır, şimdi damlamıyorlar burada. Çektim. Hayır. Hayır. Geliyor. Geliyor. Kaç kaç. Ay dövüyorlar beni. Ha. Aa! Korktum lan. Hayır. Hadi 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 hadi. Bam. Hadi. Bam. Tamam, buradakilerini kurtardım. Geçebilirsiniz arkadaşlar. Birinci dalgayı attık. La geliyor sifon. Sifon. Oh, çektim. Sifonu çektik. Abi. Aa, lan bu sifonu çek. Sifon. Sifonu çektik. Hadi buraya bakalım. Ulan sifon.
Ah, lan bir sürü tuvalet geldi. Sifon. Hop, sifon. Şunu da çek. Lan çeksenize. Sifon. Lan! Ay ya. Neyse bayağı iyiydim. Tamam. Şunu alayım. Hadi 41, 42, 43. Hadi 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 hadi. Ben %50 almak istiyorum yani şu 45. 46 hadi hadi 47 47 47 47 47 47 48 49 50. Hop. Artık kaybedemedim. Geliyorum lan oraya. Geliyorum. Arkadaşlar. Geldim geldim. Bak. Tamam, buradakileri dövdük. Buradakileri dövdük biz. Bir sürü tuvalet var burada. Tuvalet gibi de dom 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 tuvaletler. Gel lan sifonunu çekeyim de. Şimdi gel lan sifon. Hadi beni öpecek. Geliyor. Ben kapıyı kapatalım ama burada bir sürü gibi de dom dom domlar var. Hadi sifonu nasıl çekeceğim? Hadi sifon bam. Çektim. Tamam. Tamam koş. Koş. Canım fazla yine. Lan dur. Sifon. Hop. Sifon. Hop. Sifon. Aha. Öldüler. Bakalım. Daha var mı arkadaşlar? Titan şeye biz bayağı bir artık tuvaletlerden temizledik, ağlayın tuvaletler. Ama tabii tuvaletler gelebilir. Oha. Lan nasıl geliyor abi? Sifon. Heh. Sifon çektim. Burası ne? Abi. Oo. Hayır. Kalka bas hadi. Hayır hadi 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 hadi. Hop tamam. Hayır geliyor. Hayır kapat.
Arkadaşlar neden burada bir sürü tuvalet spamlanıyor? Spam oluyor. Yuh, bilim adamı. Oha. Adamı adam deniyor, direkt öldürüyor. Nasıl bir tuvalet bu var ya. Hı? Of, geliyorum arkadaşlar, geliyorum. Allah! Arkadaşlar bu seri bence çok güzel ya. Her zaman ben bunu oynayacağım. Çok güzel geliyor bana. Bak. Ben de tuvaletlere katılmayacağım tabii. Katılacağım ben bu videoya. Dur geliyorum arkadaşlar. Size yardım edeceğim. Ben olmadan bu dövüş kazanmazlar. Tamam ben. Aç. Ben gidiyorum hadi. Oo, burada bir sürü tuvalet var. Lan hepsi bana niye saldırıyor? Siz şunları halledin, ben şunu hallediyorum. Lan. Hop. Sifonu da çektim. Arkadaşlar sifonu da çektim bundan. Hop. Tamam. Şimdi şunu al. Sifonu da çektik. Tamam. Sifon. Tamam. Hop. Öldü. Kapatıyorum. Hop. Burayı kapanmıyor mu ya? Ama oradan şey gelebilir. Ama neyse, buradan tuvalet geliyor. Lan sifon. Hayır kaç. Aa! Bak. Bunun da çekildi sifona. Ben buraya gidiyorum. Of. Hop. Tamam. Bu da öldü. Daha yer var mı gelecek? Hayır, burada doğuyorlar. Burada doğuyorlar. Hayır, doğuyorlar burada. Burada o ayaklı tuvaletler doğuyor. Hayır, iki tarafta da aynı tuvaletler doğuyor da. Hayır ya. Neyse. Tamam. Tamam. Speakerman'ı alabilirim en azından. Hadi Speakerman. Aldı. Hop.
Havalılığa bak be. Ama her karakter açtıkça. Her karakter açtıkça yani o kadar elmasımız mı oluyor? Ya da her karakterle iki kere, üç kere oynadığımızda. Ya da bir kere. Vay be. Bu nereye ya? Neyse. Lan şu şey mi silah? Ha, buraya gidiyormuş. Neyse buraya ineceğim ben. Hop. Lan boş yere açma şunu. Hı? Adam geliyor. Hala ben de biliyorum. Korkak mısın? Şunu açın. Lütfen. Arkadaşlar burada sürekli tuvalet doğuyor. Yeter artık tuvalet, tuvalet, tuvalet. Tuvalet görmekten bıktım artık. Tuvalet. Aa, tuvaletler geliyor. Abi, hadi görüşürüz arkadaşlar. Şuraya gideceğim. Hadi. Neyse zaten bunu kolayca öldürebiliyoruz. Hop. Tamam. Hemen buraya geliyorum. Burada ne var acaba arkadaşlar? Hop. Hop. Oo! Oo, kaçın! Yuh abi yardıma geldiniz. Kimse yok. Hayır. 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 Kanka şunlara yardım et. Şunlara yardım. Aa! Hayır. Yardım edin. Heh. Tamam. Hop. Zaten öldü. Neyin yapıyorum? Ama neyse biz gideceğiz hadi. Ben burada girip tutuyorum diyecektim de. Her taraftan doğuyorlar. Hop. Heh. Bunu alayım bir iki. <clears throat> Hiç dövemiyorum onları ya. Böyle puf puf vuramıyorum yani. Hop. Şöyle. Artık boyum da yetmiyor. Boyum da büyük birazcık uzadı. Hop. Aa, burada çekişmeli savaş var. Hop. Çektim sifonu. Hop. Hop. Hadi hocam. Ha. Hop.
Tamam, çektik. Ben çok merak ettiğim yere gidiyorum. Hayır. Hayır. Hop. Hop. Tamam. Gel. Hayır. Koş. Ulan burası. Alt kat. Hayır. Kaç. Bu alt katta ne yapılıyor? Oha, büyük tuvaletler var. Acaba çimen mi var burada? Evet, hayır, beni öldürecekler burada. Burası nere abi? Hayır. Öldürecekler beni. Yeter. Sifonu çekemiyorum abi. Ah be. Bu düş. Hay, tamam hay. Merhaba. Öbürkü 5. Dakika başında 5. Atladık bu gitti aşağı. Şey yapmadım neyse ya. Boş ver. Zaten sifon çekmem önemli. Gelin lan şu tuvaletlerin kaynağını bozacağız. Gelin savaşa hazırlık, savaşa hazırlık. Hı. Burada bu tuvalet var. Hay. Neyse. Hop hop hop. Hop. Bunun sifonunu çek. Ah adamsın. Bu sadece sifon. Hop. Tamam. Hop. Neyse. Hayır geliyor. Tamam. Hop. Hop. Arkadaşlar bayağı bir oynayacağız herhalde bu oyunu. Hop.
Şu kapıyı da kapatayım da burada tuvaletler giriyor yoksa. Kapıyı kapatsam. Yoksa gizli tuvaletler giriyor. Hayır. Hayır bak. Hayır. Hayır yeter sifon. Sifon. Hah. Sifon. Sifon. Oğlum. Hayır. Bunlar benim niye peşimde arkadaşlar, yardım etsene. Yardım etseniz arkamdan geliyor he. Ha yok bir şey de başaramadı. Öldü ama. Ben geri hadi Allah. Bir şey yok. Ha geliyor. Kapıya geliyor. Her şey normalken biraz bilim adamı tuvalet geliyor. Bilim adamı neredesin? Gel kanka sen de gel buraya. Gel lan buraya. Geliyor. Hadi. Koş. Tamam. Öldü. Gelme arkadan tamam. Hop. 5 oldu bu. Hop. Gel. Hop. Lan. Çektim ben daha demin. Hop. Tamam. Lan ondan mı kaç onda? Gel lan bana ya. Hop. Hop. Tamam. Hop. Tamam. Hayır. Tamam gel.
Dur gel. Tamam, yapabilirim. Sifonu çektim. Güle güle. En yoğunlu yer bura ama arkadaşlar. Ve defa buradan çıkar. Buraya gider artık güçlü birisi. Tamam. Tamam. Bunda sıkıntı yok. Ben ama şey yapamıyorum. Sifon. Sifon. Hop tamam. Tamam. Sifon. Tamam, burada doğuyorlar tuvaletler. Oha. Ölümcül diyor buraya. Hayır. Allah bilir. Hayır. Hayır, bir mekanda bir şey var. Kaç, kaç, kaç. Hayır, hayır. Geliyor mu? Aa, geliyor. Arkamdan takip ediyor bile. Hayır. Bu da geliyor. Hayır, geliyorlar. Şimdi çağırayım da mekana gelsin. Bizi bu güçsüzlerle savaşsın. Gel lan mekana. Gel. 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 Oraya geçemiyor mu? Ah. Hadi biraz sifonunu çekeceğim. Hayır, sifonunu çekeceğim. Hop. Bir. Hadi ya. Hop. Tamam. Onu çekeceğim. Hayır, öleceğim. Hayır. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.